Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugüne kadar sizinle çok güzel bir sürü anımızı paylaştık. Bugün de biraz duygusal bir anımızı paylaşacağız şimdi sizinle. Bildiğiniz üzere Minnoş uzun zamandır bizimleydi, beyaz arabamız. Artık onu satma kararı aldık. Kolay bir şey değil benim için çünkü o benim ilk arabamdı. Biliyorsunuz sonrasında kırmızı bir arabamız oldu. O benim, hani onu daha çok kullanıyorum. Beyaz araba aşağıda, hani Minnoş kendi kendine uzun zamandır yatıyor. Artık bir aksiyonu yok onun diye düşündük ve onu satmaya karar verdik. Ama benim eşyalarımla, bana ait olan şeylerle bağım vardır. O yüzden ayrılmak benim için biraz zor olacak galiba. Sonrasında o arabayı sattıktan sonra da nasip olursa inşallah Can abinize bir tane araba alacağız. Ama önce arabaya değil göndermemiz gerekiyor. Evet, son zamanlarda çok kullanmadığımı kabul ediyorum. Kırmızı arabayı daha çok kullandım ama Minnoş benim için ilk arabam. Böyle onun o kadar şey ya, böyle ilk trafiğe çıktığım günü hatırlıyorum mesela. Onunla böyle gerçekten elim ayağım titriyordu falan. Çok korkmuştum. Çok böyle güldüğümüz anlar olmuştu. Kaybolduğumuz günü hatırlıyor musun? Senin doğum gününe giderken kaybolduk yani.
Metropol'de bir kere.
AVM'de arabayı kaybettik ve ben arabam diye bağırıyordum en son. Çok anımız var o arabayla ve şimdi onunla vedalaşma zamanı. O yüzden biraz duygusalım. Biraz sonra ineceğiz, fotoğraflarını çekeceğiz. Sonra o malum siteye koyacağız ve satışı için bekleyeceğiz. Şöyle bir durum söz konusu. Arabayı satıyorum ama o benim arabam ve benden sonra sahip olacak kişinin en az benim kadar ona iyi baktığından emin olmam lazım. Tek şartım bu. <laughs> Bakalım kimler arayacak, nasıl olacak bundan sonraki süreç bakacağız. Gelin olmuş, gidiyoruz. <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Çok özleyeceğim ben bu arabayı, biliyor musun?
Vallahi.
Arkadaşlar ağlayacağım.
Bir dışarı çıkalım, dışarı çekelim.
Dışarı çıkalım.
Burası çok karanlık çünkü fotoğraflar güzel çıkmaz.
Fotoğrafları dışarıda çekelim, evet. Sen de bir son kez geç direksiyonuna.
Hadi.
2 dakika bekleyin.
Rüzgar, ne yapıyorsun? Vedalaşıyor musun? Evet, hadi gelin böyle arabanın önünden. Hadi bırakın artık, ayrılın. Hadi. Nasıl?
Ya gerçekten çok şey. Bu benim şeydi. Arabanın böyle Bluetooth'la bağlanıp şarkı açabilmek için kullandığım bir şeydi.
Evet.
Bunu almam lazım. Torpidoda ıslak mendil falan vardı. Onların hepsini aldım. Bak telefon tutucum var. Ya ama bir şey söyleyeceğim. Her şey var benim bu arabada ya.
Hadi.
Bagajda çocukların topları falan var.
Onları çıkarttım ben. Hı hı.
Çıkarttın mı bile? Sen de ne kadar meraklıymışsın. Hemen şey yapmış ya.
Hadi gel fotoğrafları çekelim.
Tamam geliyorum, tamam.
Sen ne hissediyorsun ya?
Özleyeceğim yani Minnoş'u.
Ben de özleyeceğim.
Hayatım güzel çek bak. Benim güzel arabam.
Çekiyorum baksana, yıkattım. Tertemiz.
Yıkatmasan da tertemiz. Ben bu arabaya her zaman çok iyi baktım. Yalan mı Rüya? Ayda bir yıkattık biz bu arabayı değil mi Rüzgar? Tertemiz. Canım arabam. İçine çekecek misin?
Tabii ki.
Çek, içine çek. Ya da çekmesen mi?
Nasıl çekmesem mi?
Ben ne bileyim ben.
Görmesin mi?
Ya görsün de yani.
Sen satılsın istemiyorsun ha.
Ha, ya tam olarak öyle değil ama şey yani nasıl diyeyim sana? Kime gideceği benim için çok önemli işte diyorum ya. Ben karar vereceğim değil mi?
Tamam, ilan vereceğiz.
Bak söz verdin ona. Ben karar vereceğim.
Tamam. Tamam sen ama öyle bak satmamak için şey yapma.
Ha yapmayacağım, söz veriyorum.
Tamam. Hadi bakalım.
İlk arama geldi. Alo.
Alo, iyi günler.
İyi günler, buyurun.
Ben ilanınız için aramıştım. Arabanızı satıyormuşsunuz galiba.
Aynen evet, arabamı satıyorum şu anda.
Ben almak istiyorum da hem bilgili yani bilmediğim şeyleri öğrenmek istiyorum.
Hı hı.
Hı hı, hem de çok heyecanlıyım. Hani neler öğrenmem lazım. Siz de bana yardım ederseniz çok sevinirim.
Tabii. Tabii şöyle söyleyeyim. Araba bizim, ben kuzenimden aldım arabayı. Uzun zamandır bende. Benim ilk arabamdı. Ben araba kullanmayı bunda öğrendim. Çok keyifli.
Benim de ilk olacak.
Daha önce araba kullanmadınız mı hiç?
Yani kendime ait bir araba kullanmadım. Evet, ilk araba kullanışım olacak.
Daha anladım. Daha önce şey yaptınız mı peki? Yani başkalarının arabalarıyla kısa süreli kullanım şehir trafiğine falan çıktınız mı daha önce?
Yani böyle çok mecburi durumlarda olur ya hani siz de ilk kez araba kullandığınızda tahmin edersiniz hani mecburen bir yerden bir yere gitmek için o kadar yani kullandım diyemem hani.
Hı. Anladım, anladım. Tamamdır, ben not aldım sizi. Daha sonrasında şey yapayım size, dönüş yapayım olur mu?
Tamam, teşekkür ederim, iyi günler.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler. Bir şey soracağım. Bu ilk arabasıymış. Kesin bu arabayla kaza yapar. Ben yine o kadar özenerek kullandım. Bence bu olmamalı. Bence bu değil yani. Doğru kişi bu değil bence.
Tamam. Ben buraya not alıyorum o zaman.
Bu eksi. Ben bunu satmam. Rüya koş, ikinci arama Rüya.
Geldim anne.
Alo.
Alo.
Alo, merhabalar.
Bacım merhaba, bir tane satılık araba vardı.
Evet, benim arabam beyefendi.
Siz mi kullandınız hep bu arabayı?
Benden önce kuzenim kullandı. Araba bendeydi. Yani 2 seneye yakında ben kullanıyorum arabayı. Öyle.
Ya o arabanın bir çürüğü, çarkı sıkıntısı, vitesi falan şanzımanında bir sıkıntı yok değil mi?
Yok, araba çok güzel. Normal kullanıyorum ben. Eşim zaten bu tarz işlerle daha çok hani alakadar. O da herhangi bir sıkıntısı olsaydı yazardı zaten siteye. Hiçbir problemi yok arabanın. Siz kendiniz mi kullanacaksınız?
Yok valla ben galericiyim abla, alacağım. Nasip olursa.
Ha, galericisiniz.
Arabada bir sıkıntı yoksa, he abla nasıl görüşebiliriz?
Ben şöyle yapayım. Numaranızı kaydedeyim sizin. Ben sizi arayayım, olur mu?
Ya sen zahmet abla bekleyen, kurban olayım bekleyen başım üstüne.
Tamam. Tamam, teşekkür ederim.
Sağ ol abla, görüşürüz abla.
İyi günler.
Ay bir şey söyleyeceğim. Galericiyim dedi. Alacak arabamı kiminle kullanacağım sonra hiçbir şekilde bilemem.
Evet.
Yok, galerici olmasın.
Galerici olmasın.
Olmasın değil mi? Yani sonuçta kime, sonrasında kime gidecek bilmiyorum. O yüzden
Ya ben otogalerici kısmında patladım zaten.
<laughs> Yok, galerici olmasın. Benim seçmem lazım. Kim olduğunu seçmem lazım.
Böyle senin yüz ifadene falan bakıyorum, böyle kıkır kıkır gülesim geldi.
Benim gibi <laughs> Hayır. Benim gibi böyle Tubi gibi tatlı böyle arabayı, bir de kadın arabası bu yani. Böyle tatlı bir kız olmalı bu arabayı vereceğim insan. Böyle araba kullanmayı bilmiyor olabilir ama şey olması lazım yani. Birazcık da kullanmış olması gerekiyor ki böyle çok kazaya falan gelsin istemem arabam.
Ya ehliyeti falan olsun ha yani.
Tabii canım, ehliyet birine satmayayım. Doğru söylüyorsun, ehliyete sorayım ben. Evet arkadaşlar, arabayı almak isteyen birisi daha var. Bu sefer biraz içime sindi açık konuşmak gerekirse. Araba kullanmayı bilen bir tane kız, genç bir kız. Hani böyle çok da aramızda tatlı bir bağ oldu. Annesiyle beraber gelmişti. Annesiyle sohbet ettik biraz falan. Şimdi bakalım nasipse o alacak gibi arabayı. Önce bir ekspere sokmak istediler. Şu anda ekspertizdeyiz. Evet arkadaşlar, şu anda arabanın her şeyi kontrol edildi gerçek anlamda. Herhangi bir sıkıntı bulamadı. Şu anda bir yola çıkacaklar, bakacaklar arabaya. Nasıl olabilirler sıkıntı? Benim arabamın sıkıntı olması mümkün mü? Arkadaşlar, araba tamam. Biz anlaştık. Alacak olan arkadaşımın ismi de Büşra. Benim adım da biliyorsunuz Başak ve arabamda ilk aldığımda ilk hediyem buydu. Bunu almıştım be. Üstüne taşlar vardı. Biraz düşmüş ama olsun. Ben Büşra'ya bunu da hediye etmek istiyorum. Bazı taşlar düşmüş olsa da en azından yenisini alana kadar anahtarlık olarak bunu kullanır Büşra da diye düşünüyorum. Yeni alıcımız Büşra'ya araba hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız çok güzel günlerde kullanmanı diliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi notere geldik. Birazdan yukarı çıkacağız. Benim bu arabayı aldığım noter de burasıydı. Sattığım noter de burası oldu. Aynı yere denk geldik. Evet, bir üzerimde burukluk olduğu doğrudur ama sattığım kişiyi çok sevdim ben. Büşra'nın annesiyle babasıyla falan tanıştık, sohbet ettik. Bizi de çaya kahveye davet ettiler. Gerçekten çok keyifli bir ortam oldu. Büşra'nın ilk arabası ama daha önce babasıyla çalışmış. O yüzden biraz daha gönlüm rahat. Bir de bizim biliyorsunuz Ataşehir'de oturuyoruz. Büşra da Ataşehir'de oturuyormuş. Yani arabaya denk gelme ihtimalim çok yüksek. Gördüğümde yine böyle mutlulukla sarılacağım bir arabam olacağını düşünüyorum. Büşra arabayı aldıktan sonra bir daha beni şey yapıyormuş, hiç görmezden geliyormuş falan. Ben arabanın üstüne atlıyormuşum. Benim arabam mı falan diye. Şaka tabii ki buralar ama içime sinen birisi oldu. Şimdi çıkacağız yukarı. Sıra alacağız, bekleyeceğiz. Ondan sonra da noterde satışımızı gerçekleştireceğiz. Şimdiden hayırlı olsun dilekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım Can'a da istediğimiz gibi bir araba alabiliriz. Dua edin bize bunun için. Şimdilik bu kadar. Çıkıyoruz o zaman notere. Sen noterden çıktık, işlemlerimiz tamam. Çok sevdiğim birisine gitti araba. Hoş bir kız aldı. Şimdi arabam artık gidiyor.
Şu anda yeniden duygusallaştım. Şu ana kadar her şeydi ama böyle gitti ya birden.
<laughs>
Benim yanıma gitti ya. <laughs> Hadi gidelim, haberi verelim Rüya ile Rüzgar'a.
Gidip çocuklara verelim mi haberi? Hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Arkadaşlar gerçekten böyle çok tatlı bir baba kız geldi, aldı arabamızı.
Allah razı olsun, eyvallah.
Amcası da yanındaydı.
Eyvallah, bir mukabele abi, ben de aynı şekilde. Nasip olursa görüşürüz inşallah, eyvallah.
Telefon numaramı çaldır dedi. Can çaldırdı ve direkt sohbet için yeniden aradı. Biz Büşra ile sohbet ettik ve dedik ki hani böyle olmadı diye dedik birbirimize. Sanki bir şey için buluşmuşuz da bu böyle şeymiş gibi. Böyle olmadı, kahveye bekliyorum, çaya bekliyorum falan. Yakın zamanda çay kahve içmeye gideceğiz inşallah. Arabamla orada tekrar karşılaşırım. Söyledim arabama dedim. Böyle şartlarım var dedim Büşra dedim. Ayda bir yıkatmanı istiyorum dedim. Arada bir de bana fotoğrafını atarsan çok sevinirim dedim. Ne zaman istersen yaz bana dedi. Ben hemen fotoğrafı çeker atarım dedi. İnşallah o da benim kullandığım gibi heyecanlı, mutlu bir sürü gün yaşar o arabanın içinde. Tabii ki de şey yaptım. Hemen dedim dua al dedim. Aslı arabamıza dedim. Ondan sonra anahtarlığı da verdim. B yazılı anahtarı. Ben şu anda R yazılı anahtarımla gidiyorum. Ve artık eskiden iki arabam vardı, artık tek arabam var. Darısı başına hayatım, inşallah senin bir gün iki araba. <laughs> Ve bir sürecin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Arabamı Minnoş'u sattık. İsmini de söyledim. İsmiyle kabul etti Büşra. Minnoş isim dedim. İstersen değiştirebilirsin. Hayır, Minnoş çok güzel dedi. Bilmiyorum, bana şey yapamıştır inşallah ama gelen alıcıların içinde yani arayanlardan falan filan benim içime en sinen kişi buydu. İnşallah o da bizim gibi çok mutlu günlerde kullanır arabasını. Sen ne hissediyorsun? Sen de bağlı mı duygusalım?
Biraz evet.
Sen asıl araba giderken beni göreceksin. Arabam gitti, arabam falan diyor ki hani Büşra sevmiştim falan diyor. Aa, falan. Ama çok şükür değil mi? Güzel bir şekilde iyi bir insana gitti en azından. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Sizleri çok seviyoruz. Minnoş'u çok seviyoruz. Minnoş hep kalbimizde olacaksın. Bunu hiç unutma. Görüşürüz. Hoşçakalın.